Çok değerli diksiyon dersi ve beden dili öğrencileri ve yakın takipçileri, hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki diksiyon dersimizin genelini ana başlıklar altında inceledik. Egzersizlerimizi yaptık ve uzun uzun çalışmalar gerçekleştirdik. Şimdi diksiyona biraz ara veriyoruz ve beden dili konusuna geçeceğiz. Beden dili nedir? Niçin beden dilini öğrenmeliyiz? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Hazırsanız beden dili bölümü başlıyor. Öncelikle beden dilinin anlamıyla başlayalım isterseniz. Biz konuşmuyorken bile beden dilimizle konuşuyoruzdur. Bu ne demek, ne anlama geliyor? Birileri bize bir şey anlatırken onları sessizce dinleriz. Ve dinlediğimiz doğrultuda bedenimiz bazı hareketlere, bazı reaksiyonlara bürünür. İşte bunlar biz konuşmuyorken bile konuştuğumuz beden dilimizdir. Bunlara örnek vermek gerekirse ekrandaki resme baktığınızda kollarını bağlamış bir dinleyici görüyoruz. Acaba bu bize ne ifade ediyor? Evet, belki karşısındaki kişinin konuşmalarını dikkatle dinliyor fakat onun düşüncelerine katılmıyor. Bunu düşünebiliriz. İşte bu bir beden dili konuşmasıdır. Yani biz konuşmuyorken, dinliyorken bile aslında konuşuyor olabiliriz. Peki bizim beden dilini öğrenmemiz için geçerli sebep nedir? Beden dilimizle karşıdaki kişiye mesaj verebilmek mi? Yoksa biz konuşurken karşımızdaki dinleyicinin beden dilini gözlemleyerek hangi durumlardan etkilendiğini, fikirlerimize katılıp katılmadığını anlamak mı? Evet, asıl sebeplerden bir tanesi, yani beden dilini öğrenme sebebimizden en önemlisi karşımızdaki kişilerin konuşmadıkları halde ne düşündüklerini ince detaylarıyla anlayabilmek. Beden dilinin ne olduğunu öğrendik. Şimdi bu doğrultuda çalışmalarımıza başlayalım. Beden dilinde doğuştan gelen, genetik, sonradan öğrenilen ve kültürel olan işaretler ve öğrendiğimiz bazı şeyler vardır. Şimdi bunlara kısaca bir bakmamız gerekiyor. Çünkü bazı beden dili hareketlerini kültürümüzden öğreniriz. Bazıları bize doğuştan, annemizden, babamızdan, çocukken izlediğimiz, gözlemlediğimiz konulardan gelir. Bunları bu şekilde ayırdığımızda hangi hareketlerin genetik kodumuza işlenmiş olduğunu, hangilerinin kültürel olarak geliştiğini anlayabiliriz. Doğuştan gelen ve genetik olan davranışlar, beden dili hareketlerimiz nelerdir? Yeni doğan bebeklerin Emme becerilerini direkt elde etmiş olmaları onların doğuştan gelen veya genetik bir içgüdüyle yaptıkları hareket olarak tanımlanmaktadır. Aynı zamanda Alman bilim adamlarının yaptığı araştırmalara göre, İsviçreli bilim adamları değil, onların yaptığı araştırmalarda da bebeklerin doğdukları ilk anda gülme becerilerinin genetik bir yapıyla mümkün olduğunu söylediler. Peki size bir soru. Acaba kollarınızı göğsünüzde kavuştururken sağ elinizi mi üstte tutuyorsunuz yoksa sol elinizi mi? Evet, bazıları bunu yapmadan hangi elinin üstte olduğunu bilemiyor, tahmin edemiyor ve bunu bu şekilde yaparak görebiliyor. Mesela benim sağ kolum üst tarafta. Bu da aynı şekilde asla insan tarafından değiştirilemeyen ve doğuştan gelen, yani genetik bir beden dili hareketidir. Peki bunun anlamı nedir biliyor musunuz? Elbette ki biliyorsunuz. Çünkü klişe bir hale gelmiş durumda. Eğer karşımızdaki bir kişi konuşurken biz kollarımızı kapattıysak demek istiyoruz ki evet seni dinliyorum fakat senin düşüncelerine çok da katılmıyorum diyor olabiliriz. Bazı hareketlerin kültürel mi yoksa genetik mi olduğu konusunda tartışmalar ve araştırmalar hala devam etmekte. Bunlara bir tanesini örnek verecek olursak, erkekler ceketlerini giyerken önce sağ kolunu içine sokarlarken kadınlar ise sol kollarını önce cekete sokarlarmış. Erkek ve kadın karşılıklı geldiklerinde ve yan yana geçerlerken erkek vücudunu kadına doğru çevirirken kadın tam tersi yönde erkeğe sırtını dönerek geçmeyi tercih edermiş. Bunların da genetik mi yoksa sonradan edindiğimiz kültürel beden dili hareketleri mi olduğu konusunda araştırmalar hala devam etmekte. Peki bunu şöyle irdeleyelim. Erkek acaba kadının yanından geçerken vücudunu kadına dönmekle ondan hoşlandığını, ona ilgi duyabileceğini mi kastetmek istiyor? Kadın ise erkeğe sırtını dönüp geçerken göğsünü koruması gerektiğini genetik olarak mı yapıyor? Yoksa bunu diğer kadınlardan görerek kültürel bir öğreti olarak mı kendine edinmiş? Bunlar merak edilen sorular arasında. İsterseniz şimdi kültürel olarak beden dili hareketlerimizde neler var onlara bir bakalım. Kültürel olarak öğrendiğimiz hareketlerde şunlardan bahsedebiliriz. Gülmek, sevinmek, üzülmek, kaşlarını çatarak sinirlenmek veya duygusal olmak.
Bunlar evrensel olan beden dili hareketlerimizdir. Yani dünyanın her yerinde aynıdır ve değişmez. İngiltere'deki bir çocuk da güldüğünde mutludur. Türkiye'deki bir çocuk da güldüğünde mutludur. Başka yerlerde yaşayan çocuklar da güldüklerinde mutludurlar. İşte bunlar evrensel kültürle birlikte hepimizin içerisine aşılanmış, işlenmiş beden dili hareketleri. Örnek verelim. Kafamızı iki yana salladığımızda bir şeyi istemediğimizi anlatmak isteriz. Fakat eğer yukarıdan aşağı doğru kafamızı sallıyorsak bu da nedir? Onaydır. Yani karşımızdaki birisi bize bir şey sorduysa eğer ve biz bunu onaylıyorsak kafamızı yukarı aşağı doğru sallarız. Bu doğrultuda bunlar da evrenselliğini korumuş beden dili hareketleridir. Fakat kafamızı iki yana sallamanın şöyle bir genetik yapısı olduğu düşünülüyor araştırmacılar tarafından. Çocuklar annelerinin sütlerini emerlerken eğer karınları doyduysa kafalarını bir yana çevirir ve süt istemezler. Çocukluk dönemine geldiklerinde anneleri onlara mama yedirirken yine karınları doyduğunda istemediklerini belli etmek için hayır istemiyorum demektense kafayı iki yana sallamayı tercih ediyorlar. Bu da genetik mi, kültürel bir öğrenme mi yine üzerinde araştırılmaya devam eden bir çalışma. Bunun dışında omuz silkme dediğimiz, yani karşımızdaki bir kişi bize bir şeyler anlatırken bizim de o konu hakkında fikrim yok, bilmiyorum demek için kullandığımız resim görselde. Evet, bu resmi gördüğünüzde anlayacağınız şey, gördüğünüz gibi eller açık, omuzlar yukarıda ve kaşlar yukarı doğru hal almış durumda. Demek istiyoruz ki bilmiyorum. Evrensel konulardan bahsettik ama bazı beden dili hareketleri evrensel olmayabilir mi? Yani Amerika'da farklı görülen bir beden dili Türkiye'de başka, Fransa'da başka olabilir mi? Elbette olabilir. Dillerimiz nasıl değişiyorsa, anlatım nasıl farklılaşıyorsa bazı beden dili hareketlerinde de anlam değişebiliyor. Örnek vereceğiz. Fotoğraftaki harekete bakmanızı istiyorum. Burada gördüğümüz bir hareket var. Bunun Türkiye'de çok kullanılmadığını, hatta kullanıldığında tepkilere yol açacak bir hareket olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur. Fakat bu hareket 19. yüzyılda Amerikalılar tarafından çıkarılmış okey anlamına gelen ya da all correct anlamına gelen her şey tamam. Aynı zamanda bunun farklı literatürlerde de anlatımları mevcut. Fakat bu hareketin Fransa'da başka bir anlam ifade ettiğini, Akdeniz bölgelerinde de farklı bir anlam ifade ettiğini belirtelim. Yani sizler eğer bir hareketi, spesifik bir hareketi özellikle kullanıyorsanız başka ülkelere gittiğinizde buna dikkat etmenizde fayda var demektir. Temkinli olmakta fayda var. Şimdi gelelim bir başka evrensel olmayan, yani değişkenlik gösteren bir harekete. Baş parmak hareketi. Bu hareketin Britanya, Avustralya, Yeni Zelanda'daki anlamı otostopçuların kullandığı bir anlam ifade ediyor. Aynı zamanda bunu yukarı doğru sert kullandığınızda bu bir küfür olurken aynı şekilde Yunanistan'da da bu küfür olarak kullanılıyor. Avustralyalı, Yeni Zelandalı birinin Yunan bölgelerinde bu hareketi kullandığını düşünsenize otostop çekerken. Yani istemeden şoförlere bir hareket çekmiş olabilirsiniz. Tehlikeli. İtalyanlar ise bunu 1 olarak kullanıyor. 2, 3, 4, 5 olarak devam ediyorlar. Fakat bizde nasıl veya Amerika, İngiltere'de nasıl 1 demek istediğimiz zaman 1. İşaret parmağımızla başlıyoruz. Baş parmağımızda 5'i ifade ediyor. Bu da yine değişen el hareketlerinden, kültürel öğrendiğimiz el hareketlerinden bir tanesi olarak örneklerimiz arasında yer aldı. Evet, şimdi de evrensel olarak herkesin kullandığı yalan hareketine gelelim. Yalan aslında çocukluğumuzdan beri gelen, hayatımızın devamlı içinde bulunan bir şeydir. Tabii ki yalan söylemek iyi bir şey değil. Sizlere tavsiyemiz sakın yalan söylemeyin. Çünkü yakalanırsınız. Evet, yakalanırsınız. Şimdi çocukluğumuza giderek yalanın hangi beden dili hareketiyle belli edildiğini görelim. Dedik ya, videomuzda öğretmek istediğimiz şu. Beden dilini elbette ki kendimizde kullanmak için öğreniyoruz. Beden dili hareketleriyle bize ne anlatmak istiyorlar? Bunu okuyabilmek. Unutmayın. Evet, şimdi gelelim çocuklar yalan söylediğinde nasıl davranırlar? Bir çocuk yalan söylediğinde annesine veya babasına olsun hemen ağzını hızlıca elleriyle kapatır. Buradaki reaksiyon aslında şudur. Eyvah! Ağzımdan kaçırdım ve kelimeleri yakalamaya çalıştım refleksidir. Bu bir çocuğun yalanı saklama biçimidir. Peki, çocuğumuz büyüdü. Yalanı söylerken ilk yaptığı gibi ellerini ağzına hızla götürmüyor. Fakat bu defa Yalan söylediğinde ellerini dudaklarının kenarına götürdüğünü gözlemleyebiliyoruz. Yani yine yalanı tam olarak kapatmak yok. Fakat yalanı ufaktan çabalarla gizlemeye çalışmak söz konusu olabilir. Yetişkin hale geldiğimizde yalanı nasıl saklıyoruz? Bu da insanın büyüdükçe hareketlerini kontrol etmeyi öğrenmesiyle, yani kültürel öğrenmenin devam etmesiyle gelişen bir süreç. Biz de yalan söylediğimizde bunu saklamak için elimizi ağzımıza götürüyoruz. Fakat kapatma veya yanda gizleme hareketlerini yapmaktansa bunu son anda fark edip elimizi burnumuza götürüp burnumuzun ucuna temaslar yapıyoruz. Küçük temaslar. Evet, bunlar yalan söyleyen birisinin genellikle kullandığı hareketler. Fakat söylemek istediğim bir konu var. Beden dili hareketlerimiz aslında birbirine bağlı hareketlerdir. Şöyle örnek verelim. Kollarımızı bağladık. Ve karşımızdaki kişi düşündü ki beni dinliyor fakat fikirlerime, düşüncelerime önem vermiyor. Peki çevresel faktörleri kontrol ettik mi? Yani acaba bu kişi üşüdüğü için, ortam soğuk olduğu için de ellerini bağlamış olabilir mi? Elbette olabilir. Bu yüzden çevresel faktörleri de kontrol etmek, işlerin birbirine bağlı ilerlediğini bize net ve açık biçimde gösterir. Düşünsenize, şöyle bir kelime kullanıyorum. Seviyorum. Evet, seviyorum bir kelime. Yani beden dilinde bir hareket anlamına gelsin. Fakat kimi seviyor ya da neyi seviyor? Ben çiçekleri seviyorum dediğimiz zaman tam olarak tanımlamış oluruz niyetimizi. Aynı şekilde beden dili de kollarını bağladı, bakışlarını sizden kaçırmaya başladıysa evet ve ortam soğuk değilse sizin düşüncelerinizi dinliyor olabilir. Fakat düşüncelerinize katılmadığı anlamına geliyor olabilir. Ön yargılı olmamakta fayda var. Sizler olabildiğince bu konuda gözlem yeteneğinizi geliştirmeye, çalışmaya, antrenmanlarınızı yapmaya şimdiden başlayın. Bugünkü beden dili dersimizi sonlandırırken statü ve iktidar üzerinden bir konuyla sonlandırmak istiyorum. Statü ve iktidar konusu ne anlama geliyor? Sizin statünüz, sosyal mecralarda bulunan iktidarınız, gücünüz, kuvvetiniz arttıkça Beden dili hareketlerinin olabildiğince düştüğü gözlemlenmiş. Yani statü sahibi insanların sosyalleşirken daha çok kelimelerle kendini ifade ettiği, seçtiği cümlelerle, tonlama ve vurgularıyla daha ön plana çıkarak dertlerini anlattığı gözlemlenmiş. Statülerse ne kadar düşerse, yani iktidarı, gücü ne kadar az olan birisi varsa, ne kadar vasıfsız olan birisi varsa bu kişilerin de çok fazla beden dili hareketleri kullandığı görülmüş. Araştırmalar bu sonuçları vermiş. Evet, bu kapanış bizim için önemli bir mesaj içeriyor. Yaptığımız konuşmaları beden dili hareketlerimizin desteklemesi lazım. Onun önüne geçmesi gerekmiyor. Umarım bu dersi keyifle izlemişsinizdir. Ben anlatırken çok keyif aldım. Benim de çok zevk alarak anlattığım ve üzerinde çalışmaktan keyif aldığım bir konu beden dili. Yeni derslerimiz umarım size heyecan katar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, dikkat edin, beden dilinizi iyi kontrol edin.